Sing it out.
Biz iyi futbol oynamak istiyoruz bugün ve puana dönmek istiyoruz buradan. Puanımızı ona yükseltirsek ya da bir puan alıp sekiz puana yükselirsek ileriki haftalarda çok daha rahat oynayacağız. Ama ben diyorum iyi oynayan kazansın, centilmence maç olsun ve bugün sahada herkes çok iyi mücadele etsin.
Bizim takım iyi, genç bir takım. Allah biliyor ne çıkacak bugün. Ama biz inşallah çok centilmen, correct bir maç. İnşallah bir puan kazanacak.
Vallahi söyleyecek fazla bir şey kalmadı. Sahaya çıkıp gol atmak, maçı kazanmak lazım.
Gol sözü veriyor musun?
Vallahi bugüne kadar vermedim ama elimden geleni yapacağım.
Sahaya çıktık. Sahada fazla bir şey konuşulmaz. Ayaklarımız konuşacak bugün.
Gol sözü veriyor musun taraftarlara?
İnşallah veriyorum.
İnönü Stadındayız. Vahap Beyaz karşılaşmayı yönetiyor. Haftaya altıncı sırada başlayan Beşiktaş Karşıyaka'yı konuk ediyor evinde sevgili seyirciler. İşte Oktay vuruyor, out'a gidiyor top. Sağ kanattan orta, Oktay yükseliyor. Valov, Gökhan ortasını yapıyor. Tehlike var. Filelere topu gönderen futbolcu Oktay. Golü tekrar seyrediyoruz. Dakika on yedi. İşte bu golle siyah beyazlar bir sıfır öne geçiyor. Sevinç içinde Beşiktaşlı futbolcular, taraftarlar. Golden sonra Karşıyaka atakları var. Recep Çizyo. Top dışarı gidiyor. Yine Karşıyaka atağını izliyoruz. Çizyo sol kanattan topu göndermek istiyor. Karambol büyük. Üstten out. Beşiktaş serbest vuruş kazanıyor. Rıza topun başında. Vuruşunu yapıyor. Valov'un elinden sekiyor. Savunma uzaklaştırıyor. İkinci yarıdan görüntüler seyrediyoruz. İlk yarıyı bir sıfır önde tamamlıyor Beşiktaş. Mutlu, Mehmet, Yusuf hareketlendi. Çok uygun durumda. Vuruşunu yapıyor. Valov başarılı. Sergen, Feyyaz. Bir başka Beşiktaş atağını seyrediyoruz. Tehlike büyük. Şut direkten geri geliyor Feyyaz'ın vuruşunda. Karşıyaka savunması topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Maçın son bölümlerinde Beşiktaş'ın gol arayışları. Zafer ve topla buluşan Mehmet. Dakika seksen dokuz, iki sıfır yapıyor durumu. Gol Mehmet, işte bir kez daha seyrediyorsunuz. Son dakikalarda seksen dokuzuncu dakikada Beşiktaş'ın ikinci golünü kaydediyor. Beşiktaş iki, Karşıyaka sıfır. Beşiktaş'ta sevinç var. Karşılaşma bu skorla tamamlanıyor.
Sonuç için neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok iyi mücadele oldu. Görüyorsunuz Beşiktaş bu maça çok iyi hazırlanmış, çok iyi konsantre olmuş. Biz de bu maça çok iyi hazırlanmıştık. Ama oyunu hiçbir zaman çirkinleştirmedik. Hücum oynamak istedik fakat Beşiktaş'ın korkunç bir presi vardı. Ben oynanan oyundan memnunum. Takım bugün iyi mücadele etti ama gol noktalarında bir iki pozisyonumuz var. Golü bulsak belki durum değişirdi. Ama Beşiktaş'ı tebrik ediyorum, iyi oynadı.
Yani galip gel- gelmemiz gereken bir maçtı. Zor olacağını da biliyorduk. Yani İyi mücadele ettik. Hem Avrupa Kupası hem de lig maçları için iyi bir moral kazandık. İnşallah bundan sonra eksiklerimiz de tamam olduktan sonra daha iyi